Evet sevgili dostlar, o kadar Ekvator'a geldik. Gece hayatına çıkmayalım mı? Sevgili dostum İspanyol Alfredo ile beraber alemler akmaya çıktık. Abi adımımızı attık dışarı, yağmur başladı. Böyle bir şey olamaz ya. How is rain?
It's raining.
See. Neyse ki yağmur, su, kar, kan geçirmeyen ceketimi giydim ve yanımda Beren var. Neyse yağmur hızlanmadan beremi takıp alemlere akmaya devam edelim.
Yeah, should be the
Sevgili dostlar, akşam vakti otobüs bekledik bekledim gelmedi. Uber çağırmak zorunda kaldık. Uber'de gideceğimiz yere üç kilometre gideceğimiz yer. O da üç dolar falan tutuyor.
Hi.
Hi there.
Hi, Turkey. No, <laughs> Turkey.
<laughs>
Si Turkey.
Wow, Turkey.
Salami.
Hola Turkey.
Hola, Turkey.
Selam Turkey.
Günaydın.
<laughs>
<laughs>
I'm from Ecuador. I'm Genesis.
I'm Jackie. I'm from Quito. Do you mind asking some questions and I will answer?
You can introduce your country, your city, Quito, or your...
Quito is beautiful place.
I hear you have a lot of things to do, like Teleférico, you have Panecillo, Mitad del Mundo, also delicious food like hornado, <laughs> fritada, ceviches,
Eh, Panecillo, mitad del mundo, fritada.
Seco de chivo.
San Francisco Church.
seco de You know, yeah, you should go to the historic center and yeah, Quito is really.
Yes,
Uh, sometimes the weather is a little bit crazy, but it's worth it.
it's good.
Yeah, it's good. <laughs>
And the people is better.
Yeah, we're really kind with all you guys.
We
Yeah. <laughs> Yeah.
and the and the girls are beautiful. Like ah, <laughs>
Yeah, like us.
Definitely,
<laughs>
yes.
definitely.
Oh, bye.
Bye, okay.
<laughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gecelere çok hızlı aktık. Ee, böyle eğlenmek istiyorsanız Alico Travel'ı <laughs> takip etmeye devam edin.
Se parte la.
It's funny.
Se parte la wea.
I'm gonna be in a
Okay, buenas noches.
Buenas noches. Bye bye.
Ciao.
Ciao.
Ciao. See you.
Hasta luego, Lucas.
Adios.
Adios gençler.
A mí no me quiere grabar.
Görüşürüz. I will teach you bad word but Turkish, okay?
Okay.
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 Hostia.
Orospu çocuğu.
Orospu
Orospu
Si. You.
Orospu Orospu Orospu.
Orospu çocuğu. You.
Orospu
Use, es como.
Orospu çocuğu.
Orospu.
Aferin, aferin.
Es como.
You're a gentleman.
Okay.
You, you tried this one before?
Okay.
Yes.
I will I will have this.
Before you arrive it.
I want this.
Chin chin. <laughs> And what about you?
Yes, please.
Ah, okay.
Okay.
Evet arkadaşlar, şimdi şişe çevirmece oynayacağız ama onu rujla oynayacağız.
Okay, you and you.
You and you.
No, it's this.
I know.
Again, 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 again.
Mesero.
Evet arkadaşlar, şimdi doğruluk mu cesaret mi oynuyoruz? Soru sorma kısmı bana geldi ve arkadaş çok cesur olduğu için cesareti seçti. Okay. I'm asking.
Okay.
Can you kiss your friends on the lips?
Oh man.
<laughs> Bueno, <laughs> ya qué chuchas, qué chuchas, man.
Just a small kiss.
Pero nos tomamos de.
French kiss.
No, just just a kiss.
<laughs> Just a kiss.
Just just say a kiss. A kiss, okay, yeah, okay.
Yes.
But we are wrong lips.
But a, a good kiss, not
Okay.
Middle, middle.
like a good kiss.
Yeah, no, just a kiss.
No, la salpico.
We're getting we're going soft.
Lips.
We're going
Lips, por
Lips.
soft.
favor.
You are. Tu amigo dijo lips.
We're just getting yeah, just dale, dale.
Besa. Besa.
Uh-uh.
Bésame
La
Just just
mucho.
salpico.
just a pico.
La salpico.
A pico, a pico.
Yes, yes, yeah, it's okay, it's okay.
How was your experience? Delicious?
Yeah, it was good.
Delicious? Good?
Yeah, it was really good.
Te gusta?
It's not the first time they do it.
Yeah, it's our first time, so it was really
It's my first time.
It's the first time?
Yes.
yeah, it's
Yes. The first time.
Yeah.
Oh.
no. <laughs> Yeah.
Bu tadı çok merak ediyorum. <laughs> I'm conscious.
¿Cómo dice? Venezuela. Epa, le falta el gol a esa gente, le falta el gol, chicos.
Sevgili dostlar, Recopa de Sudamericana maçına gidiyoruz. Şöyle bayağı saçma sapan bir yerdeyiz. Otobüsler buradan kalkıyor stadyuma giden. Biraz rüzgar, biraz da e, tanınmamak için, yani turist olduğumuz belli olmasın diye suratımı kapadım. Çok sıkıntılı bir yer. E, caddede yürürken kamerayı açmak istemedim. Şimdi otobüse bineceğiz ve stadyumun yolunu tutacağız. Gidebilirsek bayağı da uzak, yirmi iki kilometre falanmış.
Aa, dönüşte taksiyle dönmeyi düşünüyoruz. Çünkü yedi buçukta başlayacak maç. sekiz buçuk, dokuz buçuk çıkana kadar onu onu bulur yani. Ondan sonra da otobüs kullanılmaz, patlarız. Neyse çok devam etmeyeyim. Stadyumda görüşürüz beyler bayanlar. Siyahın yanına kırmızı koyduk. Yıllardır hep senin esirin olduk. Yağmurlarda çamurlarda seninle olduk. Flamengo sen bizim her şeyimizsin. <laughs> Arkadaşlar gerçekten yağmurlarda çamurlarda hep Flamengo ile beraberiz. Deli dehşet yağmur başladı. Ne zaman zaten bir etkinlik yapsam, ayağımı dışarı atsam hemen yağmur başlıyor. Burada da böyle yağmura yakalandık. Yaklaşık kırk beş elli dakika var maçın başlamasına. Bu arada bu işte Güney Amerika Şampiyonlar Ligi kupası gibi bir şeymiş. Ekvator'un Independiente del bilmem ne takımı, on alt kısma yazarım. Ve Flamengo, yani Brezilya'dan bildiğimiz Felipe Melo'nun da daha önce oynadığı, şu an oynuyor mu bilmiyorum. Benim futbolla pek alakam yok. Sadece stadyumdan izlemeyi çok seviyorum arkadaşlar. Stadyum şu şekilde, arması da burada Ekvator takımının. Biletleri gösterdik. Şimdi hep beraber stadyumun içine giriyoruz. Stadyumda görüşürüz.
Sigamos.
Okay, gracias. Bileti okuttuk. Şimdi içeri giriyoruz. Tekrar bir arama. Tekrar bir arama. Okay, gracias. Wow! Abi mükemmel gözüküyor ya. Kar gibi yağıyor ya. Rahmet yağıyor, rahmet. Abi atmosfer mükemmel, mükemmel. Ha! Alfonso.
Hi, my friend.
Hey guys.
How are you?
Yeah, Nico. Yeah, okay.
My friend from Brazil too.
Hola, Ali.
Yeah. Bueno, Alfredo, my friend from Brazil too.
Brezilyalı arkadaşlarla buluştuk. Bakın burası da bizim e, grubun bulunduğu yer. Arkadaşlar bayrakları bizden önce asmışlar buraya. Tabii biz Flamengo taraftarı olarak şurada on kişi falanız arkadaşlar. <laughs> Yani forma da aldım aslında ben buraya gelmeden önce. Ama var ya, formayı giyersem bilmiyorum ne olur. Isınmalar başladı arkadaşlar.
Yağmur fena bastırdı. Ama şurada bir tente olduğu için etkilenmiyoruz. Bu arada burada bira servisi de yapılıyor. Türkiye'de yapılmıyor diye hatırlıyorum en son. üç dolar bu arada bir bira. Şimdi Flamengo ve diğer rakip takım sahaya çıktı arkadaşlar. Sanırım e, ulusal marşlar okunacak ve daha sonra yavaş yavaş artık maça başlanacak. Başta bir on kişi falandık ama sonra otuz kişiyi bulduk arkadaşlar. Ulan otuz kişiye kaç bin kişisiniz ya? Bak bak delirdi millet ya, delirdi delirdi. Maç başladı, millet delirdi ya. Uslu uslu oturan insanlar delirdi yani.
Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Dikkatimi çekti. Belki benim daha önce bilmediğim bir şey, yeni öğrendiğim de bir şey olabilir. Şurada üzerinde üniform, turuncu üniforma olan arkadaşları görüyorsunuz değil mi? Bakın şurada var. Bir de şu ileride var. Maç başladığından beri bu adam sürekli bize bakıyordu. Yani bana bakıyor. Buradaki seyircilere bakıyor. Sonra fark ettim ki onlardan bir sürü var. Böyle tribünlerin hepsine böyle beş altı metre arayla koymuşlar. Bu tarafta da var. Bakın. Gözleri hep tribünde, taraftarlarda. Niye bilmiyorum. Yani bir kavga mavga çıkmasın diye olabilir. Sebebini bilmiyorum. Bak, hep bakıyor. Ve ilk sarı kart. Dakika otuz dört. Hakem yazıyor sarı kartı. Acımadı. Barajda patladı top. Bir orta. İkinci sarı kart. Bu sefer Ekvatorlu takıma çıktı arkadaşlar. Tabii ilk sarı kart çıkınca tansiyon biraz geriliyor. Ardından diğer kartlar da gelmeye devam ediyor. Üçüncü sarı kart Flamengo'ya geliyor. Flamengo'nun ikinci sarı kartı olmuş oluyor bu arada. Bakın kamera Flamengo taraftarlarını çekmeye geldi. Ben de onu çekiyorum şu an. Karşılıklı çekim yapıyoruz. Abi kameramanın kullandığı ekipmanlara bakar mısınız ya? Böyle robotik kollar falan kullanıyor bildiğin. Şöyle altta bir ekranı falan da var. Çok garip. Beline takmış bir destekle. Yani hakemden de baktığın zaman çok bir fark yok yani. <laughs> Üzerinde e, belki sekiz on kiloluk bir ekipman var. Ve futbolcuları takip ediyor. Fena bir çekişme var arkadaşlar. Aa, nereye attım ya?
Bu arada bu bağıran Peter benim arkadaşım. Kendisi amigo. Manga başı. Bak bak nasıl deli gibi bağırıyor ya. kırk beş dakikadır bağırıyor. Hiç sesi kısılmadı adamın. Bu arada Ocağı sıfır sıfır bitiriyor arkadaşlar ilk yarıyı. İkinci yarıda görüşürüz. Bakın arkadaşlar şuradaki beyaz giymiş lavuklar var ya. Onlar ellerinde böyle diren dediğimiz şöyle çatal gibi bir şey var ya. Onunla böyle toprağa sokup çıkarıyorlar. Böyle bakıyorlar herhalde toprakta herhangi bir sıkıntı var mı? Çok fazla yağmur var ya. Dağılıyor mu dağılmıyor mu diye. Ki da, toprak dağılsa ne olacak ki yani? Dağılsa maç iptal mi olacak çok yağmur yağıyor diye. Ne yağmurlar var İngiltere'de falan. Maçlar sürekli devam ediyor yani. Selmel alması lazım. Yani bunu yapınca ne oluyor ben bunu anlayamadım ya. Türkiye'de falan var mı böyle bir dalga dümen? Varsa yazın yorumlara. Ya şu insanlara da var ya acıdım ya. Şey arada bile böyle burada kafalarındaki bakıyorlar ya. Sevgili seyirciler ikinci yarı başladı. Tüm hızıyla da devam ediyor. Yağmur da hiç durmadı ya. Mübarek var ya nasıl yağıyor ya. Gel yavrum. Sevgili dostlar elli beşinci dakika. Ne bir tansiyon yüksekliği ne bir şey. Ne bir kavga, dövüş, gol. Hiçbir şey yok ya. Çok sıkıcı seyrediyor şu an maç. Abi fark etmedim. Gol oldu. Zaten çok uzak. Çeksem de gözükmezdi. Abi zaten gol olsun ya. Uzatmalar falan bekleyecek halde değilim. Çok hava soğudu. Yağmur hala devam ediyor. Dönüş var. yirmi iki kilometre. Nasıl döneceğiz onu da bilmiyorum. Dakika altmış dokuz. Artık bir an önce bitsin de gidelim ya. Çok zevkli gitmiyor ya. Tam gol oldu şu anda. Soğuk yani maç. Tabii yağmurun da çok büyük etkisi var burada ya. Saha bayağı ağırlaştı yani. İkinci gol geldi. Yaklaşık var ya dört dakika sonra falan. Durum iki sıfır arkadaşlar. Karambolden geldi bu arada ya. Ceza sahası içinde zaten bir karambol vardı. Orada da çat diye vurdu Ekvatorlular. Bu arada Ekvator takımı iki sıfır önde Flamengo'ya karşı.
Abi gol sayılmadı mı acaba ya? Şeyde aynen sayılmadı. Sayılmadı. Ekranda hala iki sıfır yazıyordu. bir sıfır oldu çünkü ceza sahası içinde ee, bir grup toplanmıştı. Futbolcular falan. Aynen. Geri alalım.
Bota o sangue em campo, Arrasca! Bota o sangue em campo, cara! Isso aqui é Flamengo, cara! Porra! Acredita! Acredita, porra! Acredita! Acredita, a gente tá aqui, cara! Porra! Acredita! Ao gol!
Bir cacık çıkmadı bu ortadan da. Köşe vuruşundan da. Hoca maçı bitirdi arkadaşlar. doksan dakikanın sonuna geldik. Ekvatorlu takım bir sıfır Flamengo'yu mağlup etti. Durum bu şekilde. Abi şimdi hızlıca çıktık biz. <laughs> Şeylerin arasına karıştık Ekvatorlu takımın. Forma falan benim içimde zaten. Ya abi zaten bizim e, Türkiye'de gibi veya İngiltere'de, İspanya'da gibi böyle çok holiganımsı şeyler yok burada ya. Hiç sataşma mataşma olmadı birbirine insanların. Gayet tatlı tatlı oturdu, herkes maçını izledi. Bir sıkıntı olmadı yani. Şimdi Uber çağırıyoruz. Başka türlü dönüş çok güvenli olmayacak. Bayağı uzun sürüyor çünkü yol. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada kimse sigara içmiyor. <laughs> Niye böyle bir şey söyledim bilmiyorum ama bu kadar çok insanı bir arada görünce dikkatimi çekti insanların hal ve hareketlerine. Kaç bin kişiden. Tabii hepsini göremem, görmem mümkün değil ama çevremde kimse sigara içmiyordu abi. Böyle de bir dipnot düşelim. Hepinize iyi akşamlar. Durum bu şekilde. Yağmur hala yağıyor. Şurada bir tansiyon yükseldi gibi ama sıkıntı yok ya. Ne var?